En büyük emanet Cumhuriyet. İşgal altındaki topraklardan bağımsız bir ülke, ümmet olan topluluktan millet, padişahlıktan millet egemenliği yaratan sistemin adıdır Cumhuriyet. Bundan tam yüz bir yıl önce insana en çok yakışan yönetim biçimi olan Cumhuriyet'i ilan eden başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ilk meclis üyeleri Cumhuriyet'in korunmasını Anayasanın ilk dört maddesiyle güvence altına aldılar. yüz bir yıldır gözümüz gibi baktığımız ve millet olarak bizleri muasır medeniyetler seviyesine çıkartan Cumhuriyetimiz, tarihinde görmediği saldırılarla karşı karşıya. Ne Cumhuriyetimizden, ne egemenliğimizden, ne vatan bütünlüğümüzden, ne de laiklikten vazgeçmeyeceğiz. Yasalarıyla, kurumlarıyla, sınırlarıyla emanetimizi korumaya yemin ettik. Cumhuriyetin ilanının yüz birinci yılında bir kere daha sesimizi yükseltiyor ve diyoruz ki, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğimize and içeriz. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı kutlu olsun. Bin yaşa Cumhuriyet. Mustafa Türkel, Genel Başkan.